Saatler bitmiyor, yapayalnızım. Gülmek istiyorum, gülemiyorum. Sensiz olmak mıdır hep alın yazım? Bilmek istiyorum, bilemiyorum. Esirgedin nazlı hilal kaşını, harap ettin çiçek kokan başını. Yüreğime akan gözüm yaşını silmek istiyorum, silemiyorum. Sanki her şey efsaneydi, masaldı. Ayrılık ruhumu elimden aldı. Gözlerim yollara takılıp kaldı. Gelmek istiyorum, gelemiyorum. Göğüs germek için acılarıma, titreyişlerime, sancılarıma. Seni bir kez olsun avuçlarıma almak istiyorum, alamıyorum. Saçılan bir köpük olmak dilinde, boğulmak saçının ince telinde, sır gibi sonsuza değin kalbinde kalmak istiyorum, kalamıyorum. Unutuyor beni sırlı gözlerin, içimde bir yara işliyor derin. Kulakların, dudakların, ellerin, olmak istiyorum, olamıyorum.
Bölerek uykunu rüyalarına, o kucak dolusu hülyalarına, gece gündüz uçup aynalarına konmak istiyorum, konamıyorum. Deli gibi aşık olsa da güle, kim acır çöllerde öten bülbüle? Bir gün alev alev yanıp da küle, dönmek istiyorum, dönemiyorum. Hıçkıra hıçkıra ağlamaktansa, başına karalar bağlamaktansa, bu yüreği her gün dağlamaktansa, ölmek istiyorum, ölemiyorum.